Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Rümeysa. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün size rasyonel sayılarla ilgili konu işleyeceğim. Rasyonel sayılar A ve B birer tam sayı ve B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayılar denir ve Q harfiyle gösterilir. Bir sayı doğrusunda biz ne demiştik geçen dersimizde? Sıfırın sağ tarafında kalanlara pozitif tam sayılar demiştir. Demiştik ama şöyle bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. sıfır ile bir arasında veya bir ile iki arasında sonsuz tane sayı var. Ve bu sonsuz sayılarla bu tam sayıların toplamına biz rasyonel sayılar diyoruz. Sıfırın sağ tarafındakiler yine pozitif rasyonel sayılar. Sıfırın sol tarafındakiler ise negatif rasyonel sayılar diyoruz. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Evet. Ve bakıyorum eksi iki, eksi bir gibi tam sayıların paydasında gizli bir bir var. Yani bu da A bölü B şeklinde yazılabiliyor mu? Evet. Biz de bunlara rasyonel sayı diyoruz. Mesela iki, iki, üç, yedi. Bakıyorum altında gizli bir bir var. Evet, A bölü B şeklinde yazabiliyorum. Bunlara da rasyonel sayı diyebiliyorum. Söylemiştim zaten, bütün hepsine biz rasyonel sayılar diyoruz. Şimdi örneğimize bakalım. Eksi üç bölü dört, bir bölü üç, bir tam beş bölü altı, beş bölü iki rasyonel sayılarını sayı doğrusunda gösterelim. Şimdi bakıyorum. İlk başta negatifi yapmayayım. Pozitiflerden başlayalım. Pozitifleri öğrenelim. Bakıyorum ilk sayıma. bir bölü üç. bir bölü üç tamı yok. O zaman sıfır ile bir arasında. Pay burası, payda burası. Payda kaç? Kaç? üç. O zaman ben bunu üç eşit parçaya ayırıyorum. birde durmuş. Yani burası bir bölü üç. Şimdi bakıyorum. bir, bir tam beş bölü altıya. bir tam. Burayı ne yapacağım? Pay burası, payda burası. altı eşit parçaya böleceğim.
Evet, altı oldu. beş bölü altı. beş gittim. Şurası. Burası neymiş? bir tam beş bölü altı. Farklı bir kalemle işaretleyelim ki belli olsun. Şöyle yapayım. Tamam. Şimdi bakıyorum. beş bölü iki. beşi ikiye böldüğümde şöyle yapalım. beşi ikiye böldüm. iki tam. Ne oluyor? iki tam bir bölü iki. Şöyle eşittir yapalım. beş ya da böyle yazalım. Dur. beş bölü iki eşittir. iki tam iki tam bir bölü iki. Tamam. Şimdi iki gideceğim. Ve iki ile üç arasını kaç eşit parçaya bölüyorum? iki eşit parçaya bölüyorum. iki tam, yani şurası iki tam bir bölü iki. Şimdi geriye kaldı eksi üç bölü dört. Şimdi eksi olduğu için ne demiştim? Sıfırın burası sağ tarafındakiler pozitifti. Sol tarafındakiler ise negatifti. Pay burası, payda burası. sıfır ile eksi bir arasını kaç eşit parçaya böleceğim? dört eşit parçaya böleceğim. Bölüyorum. dört eşit parçaya böldüm. üç bölü dört. bir, iki, üç. üç gittim. Yani burası. Şunu da işaretleyelim. Eksi üç bölü dört. Sonraki sayfamıza geçelim. Ne demiş bize? Uyarı var. Sıfırın sıfıra bölümü belirsizdir. Sıfırın sıfıra bölümü belirsizdir. Sıfırın sıfır hariç bir sayıya bölümü sıfırdır. Bakıyorum. Sıfırın sıfır hariç bir sayıya bölümü sıfır bölü iki mesela. Yani sıfır bölü sayı sayıları sıfıra eşit oluyor. Diğer uyarıma bakayım. Bir sayının sıfıra bölümü tanımsızdır. Bir sayının sıfıra bölümü tanımsız. Mesela ne diyebilirim buna? iki bölü sıfır nedir? Tanımsız. Örnek olarak verdim. Eksi işaretinin payda, paydada veya kesir çizgisinin önünde olması sonucu değiştirmez. Buraya da koyabilirim eksiği. Alt pay, paya da koyabilirim, paydaya da koyabilirim. Ya da böyle ikisinin ortası bir yerde de koyabilirim. Bu sonucu değiştirmiyor.
Örnek sorumuz var, buna bakalım. Sayı doğrusunda eksi bir ile sıfır arası dört eşit parçaya, sıfır ile bir arası yedi eşit parçaya, iki ile üç arası üç eşit parçaya bölünmüştür. Buna göre A artı B eksi C ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bakalım şimdi. İlk başta A sayımızı bulalım. Başka kalemle yapalım bunu. Siyahla mı yapsam? Yeşil yapalım. A sayım. A'ya bakıyorum, sıfır burada. Baktım pozitif ve iki tam almış. O zaman ben ne yapıyorum? iki tamı yapıştırdım. Ne demiştik? iki ile üç arasını kaç eşit parçaya bölmüş? üç eşit parçaya bölmüş. Paydamıza üçü yapıştırdım. Bakıyorum A sayısı nerede? Burada. Ne? bir bölü üç oluyor. Şimdi B sayımıza geldik. B sayımıza bakıyorum. sıfır ile bir arasında. sıfır ile bir arası kaç eşit parçaya bölünmüş? yedi eşit parçaya bölünmüş. sıfır ile bir arasındaysa tamı yok bunun. yedi eşit parçaya bölünmüş. Bakıyorum kaçıncı sırada? bir, iki, üç, dört, beş. beş bölü yedi. C sayımı buluyorum. Bakıyorum sol tarafta, yani eksi. Tamı var mı? Yok. Başlıyorum saymaya. bir, iki, üç. Kaç eşit parçaya bölünmüş? dört eşit parçaya bölünmüş. bir, iki, üç demiştim. Ama neydi? Başında eksisi vardı. Şimdi A'yı çevirelim. iki tam bir bölü üç. Ne yapıyorduk? Çarpıyorduk iki ile. Bunu da topluyorduk. iki kere üç, altı artı birden yedi. Yani yedi bölü üç. Şimdi A artı B eksi C ifadesini yapalım. A'mız yedi bölü üç, B'miz beş bölü yedi, eksi eksi üç bölü dört. Hesaplayalım. Bunu yedi ile, bunu üç ile e, eşitledim. kırk dokuz, yirmi bir, on beş bölü yirmi bir. Eksi eksi artı oldu. üç bölü dört. Buraya topladım. altmış dört bölü yirmi bir artı üç bölü dört. Bunu dört ile, bunu yirmi bir ile eşitledim.
dört kere dört on altı, altı kere yirmi dört yirmi beş bölü seksen dört artı kaç? altmış üç bölü seksen dört. Topladım. altı üç daha dokuz. iki yüz elli altı artı altmış üç üç yüz on dokuz bölü seksen dört cevabım.